Hoş geldiniz. Şövalye ile karşınızdayım. Hazır yeni kostüm gelmişken bir videosunu çekeyim dedim. Kıpçak zırhına benziyor giydiği zırh. Ya, bayağı tatlı duruyor ya. Hoş. Eklentilerim suikastçının bekleme süresini yüz yirmi azaltıyor. Devriye yolunun uzunluğunu dört metre arttırıyor ve devriye oluşturduktan sonra yüzde yedi hareket hızı veriyor. Avantajlarım saklanacak yer yok. Jeneratörü vurduktan sonra yirmi dört metre yakınında bir kurban varsa A R'sini beş saniye görüyorum. Bununla da iki saniye uzatıyorum. Ayrıca maç başlangıcında dokuz saniye görmemi sağlıyor. Ölümcül takip, mangal ve piknik. Kancayı astıktan sonra kırk metre uzakta kurban varsa beş saniyeliğine görüyorum. Yine aynı şekilde iki saniye uzatıyorum. Ölümcül takip sayesinde. Ceza kancası, beyaz kancayı astığım her kurban için ayrı ayrı. Her kurbanın bir kere asmam, her kurban için bir kez geçerli. En yüksek jeneratör yüzde yirmi geriliyor. Hızlıca maça geçelim. Evet, oyun içi de bu şekilde. Hiddet sunağı. Nerede başladı kurbanlar? Ayrı. Şu Valeska çok tehlikeli, adamın iki buçuk saati var. Direkt tüymüş zaten. Zahmet olacak, kalkın ya. Abık. Partide bekle. Şöyle karşısına bir tane görmedi. Ha, gördü, tamamdır. Şuraya kaçtı. Aslında şey almam işime yarar. Jeneratör vurduktan sonra direkt kalp atış sesimi ıvır zıvır kesen bir tane şey var. Avantaj. Onu kullanabilirim. Bu adam beni burada döndürür. Bu şekilde bırakırsam. Oradan atlar. Paleti verecek ya da... Abi bunun şırıngalı medkit var herkeste. Ne oluyor? Önceki tur da aynı şekilde oldu.
Abi iki şövalye oynuyorum. İki kişi oynuyormuş gibi oluyor. Hem, hem zevkli hem rahat yani. Hızlıca şuradaki jeneratöre gitmem gerekiyor. Tamam, yaralı yaralı jeneratöre oturursun abicim. Teşekkür ederim. Güzel. Kancadan da aldılar. Bir kişi de burada. Güzel. Az bir şey yerlerini biliyorum. Hatta en yüksek jeneratör bu mu acaba? Şöyle bakayım. Yok, hayır. Onu zaten bozmuşum. Abi bu ne yaralı yaralı jeneratör yapma sevdası? Abi bir de patladıktan sonra sanki jeneratör yapıyorlarmış gibi ses çıkartıyorlar ya. Beleş fit. Şu arkadaşı asabilirim aslında. Karşına doğru bir şey göndersin. Suikastçı. Evet. Onu bitiremezsin, hayır. Hayır hayır hayır. Topumda yok ki abi. Hepsi yaralı yaralı baksana. Bana üstüme üstüme geliyor ya. Oradan atlar. Güzel. İki kişiyi indirdim. Ne oldu tam olarak?
Ha, yerini gördüğüm için direkt arkamı döndüm yani. Ha, burada da kanca var yani. Öyle şeyler yapmana gerek yok. Yaralı jeneratör bitirdik. Gel kardeşim. Direkt karşına çıkacağım zaten. Kaçarın yok artık. Güzel de dart. Bunlardan bir azıcık uzaklaştırayım. Zaten bayağı fazlasıyla meraklılar zaten yaralı yaralı jeneratör yapmaya. Abi bu dedartlar ne böyle ya? Kör edemedi. Git git oraya git. Boz boz. Sabotaj gel gel. He, ısrarcı bir de. Tamam, kendi bilir. Ha. Yok abi, ölümüne jeneratör sevdası var bunlarda ya. Bu da burada. Hatta şu jeneratörü cellatla vurayım da. Popum yok zaten. Cellat biraz daha yapmasını sağlıyor. Onun bir yüzdeliği vardı, hatırlamıyorum. Yani gerilemesine yardımcı oluyor. Nerede o? Gel. Yani benim bu arkadaşa bir sürprizim var. Şöyle bir sürpriz. Oraya kaçtı. E sen Shake'e doğru kaçtın mı? Kaçtın. Peki ben Shake'in ortasına bir tane suikastçı koyarsam ne olur? Yetişemeyecek ki. Güzel. Bak bak sana bir şey göstereceğim, gel.
Morrison'u da görmüş oluruz. Ha, görmüş oluruz derken ada, yerde yatan karakterin adını unuttum. Terenciyi göremeyenler için bir daha göstereyim. Dalga geçersin. Dalga geçmenin de bir dozu vardır ya. Yani yaralı yaralı jeneratör yaparsan tunnel yersin. İzlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.